Oh, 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 oh. Bugün yine balık tutmaya gideceğim diyeceğim de o kim be? O kim ya? Burada birisi var. Bana da benziyor. Allah!
Çok kötü haldeyim. Bir de bana yardım ettin.
Hey, sen kimsin?
Korsanlar peşimde.
Senin adın ne?
Ben ToroxBrine ama korsanlar peşimde, beni öldürme planları kuruyorlar.
Yerler. ToroxBrine göründü. Yakalayın. Hemen orada. Yakalayın.
Hadi geliyorlar. Çabuk kaçmalıyız.
Sen bir bekler misin? Yapmayın.
Radar özelliği çok güzelmiş. Beni kurtardığın için teşekkür ederim.
Rica ederim. Senle kardeş olabilir miyiz? Sen çok sık bana kardeş gibi görünüyorsun da. <laughs>
Olabilir ve senin toprakları çok güzelmiş. Bana da yapar mısın?
Tamam. Kardeş de olduk. Sana bir tane toprak kol yaptıracağım. Hadi gel benimle. Seni köyüme götüreyim. İşte tamam. Toprak kollarını yapmam için sana şimşek çarptırmam lazım. Canın acıyabilir biraz.
Tamam. Aa, çok acıyor. Çok güzelmiş ama test yapmam gerekiyor inanmam için. Test yapmak için. Oldu. Çok seviyorum. İyi ki de benim kardeşimsin.
Sen de benim iki kardeşimsin.